Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Allahu Teala'ya hamdolsun ki bizleri bu mübarek ayda bir cuma günü daha mescidinde toplanmayı, buluşmayı nasip eyledi. Bugünün feyzinden, bereketinden cümlemize istifade etmeyi nasip eylesin. Havalar soğudu. Doğru mu? Meşhur bir söz var yani. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır sözünü aslında artık çoğumuz değiştirdik yani. Ne diyoruz ona? Mart kapıdan baktırır, kombinin tuşuna bastırır. Kombi, aha yanıyor bak üstünde. İşte, evet. Bize gelen bir soru üzerine inşallah bugün sohbetimizi icra edeceğiz. Bazen soruyorlar, diyorlar ki ya hocam nazar diye bir şey var mı? Bu nazar var mıdır? Varsa bunun delili nedir? Bunun çözümü nedir? Kişi kendini bundan nasıl muhafaza altına alacak? Bu bize sıkça gelen sorular arasında yer alan bir soru. Nazar var mı? Nazar vardır. Çoğumuzun da bildiği gibi. Bununla alakalı hem hadisi şerifler var, hem ayeti kerimeler var. Mesela ayeti kerimelerden başlayacak olursak, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Kalem suresi elli birinci ayet. Estaizu billah. Ve yekâdullezîne keferû leyuzligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn. Ayet-i kerimenin manası, Ve yekâdullezîne keferû. Habibim, neredeyse kafirler leyuzligûneke, seni yok edecekler. Seni helak edecekler. Neyle? Bi ebsarihim, gözleriyle. Ya gözlerle helak edilir mi? Demek ki gözleriyle, yani gözlerinden o gelen enerji, nazar dediğimiz, o gözlerinden gelen o, o enerjiyle seni mahvedecekler neredeyse. Ne zamanda? Lemma semi'u zikra. O Kur'an'ı duyduğu zamanda. Onlar o Kur'an'ı duyduğu zamanda onlar da Kur'an-ı Kerim'e mest oluyorlardı. Ama hasetlerinden neredeyse gözleriyle seni yıkacaklar. Ve yegulune, diyorlar ki innehu lemecnun. Yok canım, bu delinin teki diyorlar. Senin hakkında. Hasetlerinden seni yıkacaklar. Bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki demek ki gözlerin kişinin üzerinde tesiri var. Gene başka bir ayeti kerime, malumunuz Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresi var. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını çoğumuz biliyoruz. Yusuf Aleyhisselam'a kardeşleri tuzak kurmuştu. Sonra köle olarak satılmıştı. Mısır'a gitmişti. Sonradan Mısır'da vali oldu. Kardeşlerinin yaşadığı yerde kuraklık meydana geldi ve Allahu Teala kardeşlerini Yusuf Aleyhisselam'a gönderiyor. Şimdi Yakup Aleyhisselam diğer oğullarını Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gönderirken tabi onun Yusuf olduğunu bilmiyor Aleyhisselam. Ne diyor oğullarına? Ya beniyye, ey oğullarım, la tedhulu min babin vahidin. Hepiniz aynı kapıdan girmeyin. Mısır'a girerken, Mısır şehrine hepiniz aynı kapıdan girmeyin. Ve duhulu min ebvabin müteferrika. Farklı kapılardan girin diyor. Nasihat veriyor oğullarına. Şimdi Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam cemali güzeldi, meşhur. Yusuf Aleyhisselam'ın neyi meşhur? Güzelliği meşhur. Ama o güzellikten kardeşlerinin de nasibi vardı. Hepsi güzeldi. Böyle gören insanları hayran bırakacak güzellikleri vardı. Onun için şimdi aynı anda bu kadar güzel insanın bir anda girmesi ne yapar? He, ilgi çeker. O yüzden ne diye tavsiye ediyor oğullarına? Tek kapıdan girmeyin de farklı kapılardan girin diye nasihatta bulunuyor.
Tabi bununla alakalı da birçok işaret eden ayetler var. Ama vaktimiz kısıtlı olduğu için bu iki ayet-i kerimeden bahsettik. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı hadis-i şerifi var. Buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El aynu hakkun. Nazar haktır. Yani gözün tesiri haktır. Göz tesir eder. Velev kâne şey'un sâbekal kadera le sebekathul aynu. Eğer bir şey diyor kaderin önüne geçecek olsaydı nazar olurdu. Nazar. Zaten nazar da kaderin içinde bir mukadderattan bir parça. Kaderin bir parçası. Ama ola ki hani bir şey kaderin önüne geçebilir mi? Kaderde ne varsa odur. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Habibim de ki bize Allah'ın yazdığından başka bir şey isabet etmez. Zaten bu ayet-i kerime bizim gönüllerimize su serpiyor. Öyle mi? Allah ne yazdıysa o olur. Ondan başkası olmaz. Ondan başkası olmaz. Şimdi Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından bize haber veriyor. Diyor ki gözün isabeti haktır. Gözün isabeti haktır. Bununla alakalı şimdi birkaç hadis-i şerif daha okuyacağım da. Hatta çok meşhur bildiğiniz bir hadis-i şerif var. Nedir? İnnel ayne, şu göz yok mu şu göz? Tudhilur raculel kabra vel cemelel gıdra. Adamı mezara, deveyi kazana sokar. Bunu biz hep atasözü gibi bilirdik değil mi? Halbuki zayıf da olsa bununla alakalı bir hadis-i şerif var. Demek ki göz nasıl bir şeyse, göz nasıl bir şeyse, onda nasıl bir tesir varsa adamı mezara sokuyor, deveyi de kazana sokuyor. Bunun yanı sıra nazarın bir de akli delili de var. Şimdi bazıları diyorlar ki mesela, ya ben görmediğim şeye inanmam. Şimdi göz, gözün tesiri gözle görünen bir şey mi? He? Gözle görünmez. Ama biz gözle görmediğimiz birçok tesire inanıyoruz. Öyle değil mi? Mesela mıknatıs. İki tane mıknatısı karşı karşıya tut. Biri diğerini çekiyor. Araya bir tane şöyle kağıt parçası koy.
O güç, o enerji kalkıyor. Demek ki gözle görünmeyen bir enerji var mı? Var değil mi? İki tane mıknatısı karşı karşıya tuttuğumuzda bu enerjiyi görüyoruz. Ha, demek ki gözün de gözden gelen bir enerji var. Aklen bunu kabul etmemiz lazım. Nasıl ki bununla alakalı nakiller olduğu gibi. Peki şimdi demek ki nazar hakmış. Nazar varmış. Bununla alakalı ayetler okuduk, hadisi şerifler okuduk. Peki bunun çözümü ne? Bu nazarın bir çözümü yok mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. لِكُلِّ دَاءٍ deva. Çaresi olmayan hiçbir hastalık yok. Dolayısıyla göz, nazar da bir hastalık kısmından sayarsak bunun da çaresi var. Bunun çaresi ne? Bunun çaresi okumak. Kendimize okuyacağız. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yuavvidul Hasene vel Hüseyin. Hasan ile Hüseyin'i yanına alırdı. Hasan'la Hüseyin'i yanına alırdı. Onlara koruma duaları okurdu. Ve yegulu şöyle dermiş. İnne ebakum kâne yuavvidu biha. Atanız, atanız da aynı benim okuduğum dualarla koruma altına alırdı. İsmail ve İshak'a. İshak'la İsmail'le İshak'ı. Kim yani? İbrahim Aleyhisselam. Benim size okuyacağım şu dualarla atanız İbrahim de aleyhisselam evlatlarını koruma altına alırdı. Nedir o dua? Eûzü bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Buhari'de geçiyor hadisi şerif. Kaynağını veriyorum. Zaten bu yaptığımız vaazlar kayıt altına alınıyor. Oradan merak eden, ezberlemek isteyen kardeşlerimiz müracaat etsinler. Peki bu duanın manası nedir? Bu dua şu demek. Ben Allah'ın kelimeleriyle Allah'ın kelimeleriyle kendimi koruma altına alıyorum. Allah'ın kelimelerine sığınıyorum. Allah'ın kelimeleri saymakla bitmez. Allah'ın kelamı saymakla bitmez. Peki neyden kendimi koruma altına alıyorum? Min kulli şeytanın. Her şeytandan ve hammetin ve zarar vermek isteyen her zararlıdan kendimi koruma altına alıyorum. Ve daha ve aynin lammetin. İnsana haset eden, zarar veren gözden de nazardan da kendimi Allah'ın kelamıyla koruma altına alıyorum diye bir dua. Efendimiz tavsiye etmiş. İnşallah bunu yapalım. Ama başka bir rivayette de şöyle geliyor.
An Ebi Said'in radıyallahu anh kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeteavvezu minel cinni ve aynil ins. Efendimiz aleyhissalatu vesselam kendini hem cinlerin hem de nazarın vereceği zarardan koruma altına alırdı. Sürekli dualar okurdu. Ama diyor ki lemma nezelet el muavvizetani tereke sivazalik. Ne zaman ki Felak Nas sureleri nazil olunca geri kalanını bıraktı. Sadece Felak Nas okumaya devam etti diyor. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Felak ve Nas sureleri inmeden önce dualar yapıyordu ama Felak ve Nas indikten sonra diyor geri kalanları bıraktı, sadece bunları okudu. Şimdi bazen geliyorlar diyorlar ki ya hocam bana çok nazar oluyor, halsizlik oluyor. Ben de diyorum ki ya Felak Nas var. İsimleri ne bu surelerin? Muavvidetan. Yani insanı koruyucu. Ya başka bir şey yok mu diyor. Farklı bir şey istiyor. Farklı olacakmış. Ya işte bu var Allah'ın ayetleri. Allah Resulü de bunu okumuş. Hatta bu ayetler indikten sonra başkasını bırakmış. Onun için evden çıkmadan önce kendimizi sigortaya sigortalayalım. Kendimizi sigortalayalım. Evden çıkmadan önce yapacağımız şeyler. Bir, evden çıkarken okunacak duayı okumak. Aziz cemaatimiz, arkada yeni gelen ve dışarıda kalan kardeşlerimiz var. Biraz daha saflarımızı sıklaştıralım. Malumunuz hava soğuk, kimse dışarıda kalmasın. Evet. Bir yapacağımız şey, evden çıkarken ki duayı okuyacağız. O dua nedir? Evden çıkarken okuyacağımız dua nedir? Bilen el kaldırsın. Evden çıkarken okunacak dua. Evet, Ayetel Kürsü okunacak, ona geleceğim. İlk Efendimizin bir tavsiyesi var. O. Nedir? Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Daha uzun var da onu söylemiyorum. Gözünüz korkmasın. Sonra uzun olunca ezberlemiyorsunuz. Bir daha söyleyelim. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bir daha. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Tamam. Emniyet kemerlerini bağladık.
Efendimiz diyor ki rivayette, kim diyor bu duayı yaparsa şeytanlar kendi arasında konuşur. Şeytanlar kendi arasında konuşur. Şeytanlar birbirine der ki, aman bu adamı bırakın. Bu adamı siz kandıramazsınız. Bu adamı siz kandıramazsınız. Siz bu adamı aldatamazsınız diye kendileri aralarında konuşur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya inşallah. Bir, bir bu. İki, Ayetel Kürsi. Üç, Felak Nas. Evleri asansörlü olan kardeşlerimiz vardır. Biz de binamızda asansör var. İnan asansörden inene kadar okuyorum bitiyor ya. Asansörden inene kadar hepsini okumuş oluyor. Onun için bunu alışkanlık haline getirelim. Yoksa, yoksa vallahi dışarıdaki o harp sahasına üzerimizde bir parça bile bedenimizi kapartacak zırh bulunmadan dışarıya çıkan insandan farkımız kalmaz. Okuyarak çıkalım. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bunları okuyana hiçbir şey olmaz. Rabbimiz muhafaza eder. Çocuklarımıza okuyalım. Çocuklarımıza okuyalım. Yanımızda evladımız varsa ona okuyalım. İnşallah bu duaları okumadan çıkmayalım aziz cemaatimiz. Bir şey daha var. Son onu da söyleyeyim, bitireyim. Dışarıda bekleyen kardeşlerimiz kalıyor. Eğer mümkünse biraz daha sıklaştıralım. Şurada mesela boşluk var. Bunları dolduralım. Ayağa kalkalım isterseniz bir. Ayağa kalkalım, öyle bir sıklaştıralım. Allah razı olsun. Şu an Allah'ın bir ayetiyle amel ediyoruz. Ve izâ qîle lekum tefessahu fil mecalisi. Size dendiği zaman da meclislerinizi genişletin, gelenlere yer açın dendiği zaman da fefsahu diyor Allahu Teala. Yer açın. Elhamdülillah yer açtık. Bir ayetle amel ettik. Allah razı olsun. Son kelamımı bitiriyorum. Kendimizi nazardan muhafaza etmenin bir yöntemi daha var. Bir yöntemi daha var. Ben talebelikte çok yaşadığım bir şey var. Bir işe başlardım. Derdim ki ya şu kitabı kendi kendime bir okumaya başlayayım. Arapça eserler de bizim okuduğumuz kitaplar. Sonra talebe arkadaşlar bakardı şöyle. Sen bizden fazla ne okuyorsun? Sen, biz onu okumuyoruz. Sen o okuduğun ne fazladan? Ya işte ben de kendimce şu kitabı okumaya çalışıyorum dedim mi? Tamam. Biterdi o. Daha okuyamazdım o kitabı. Sonuna gelemezdim.
Ya baktım ki bu hayatımda çok defa oluyor. Kendi kendime bir karar alıyorum bir şey için ama ne zaman duyuldu mu sonu gelmiyor. Ama şu hadisi şerifi okuyunca aa, yaptığımın yanlış olduğunu anladım. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? İsta'inu fi umurikum bil kitman. İşlerinizi yaparken gizlilikten yardım alın. Gizlilikten yardım alın. Kimseye söylemeyin. Kimseye çaktırmayın. Niye? Bu defa insanlar gördü mü ister istemez nazar oluyor. Bazen haset oluyor. Ya onun için bir işe başladığın zaman da sonuna gelene kadar mecbur değilsen söylemekte, söylemeden yoluna devam et diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah-u Teala tekrar cumamızı mübarek eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.